O kadar mevzu dönmüş. Senden gelip özür diledi diye sen o videoyu atıp altına bir de ben haklının yanındayım yazdığın zaman, o zaman Diagno Rüzgar'la Samet'e sallarken haklı. Bana namussuz şerefsiz derken haklı. Ondan sonra işte diğerleri Alihan'la Korkut'a küfür ederken sizi şöyle yapacağım böyle yapacağım derken haklı. Cellat'a sallarken haklı. Öyle mi? Bu mudur yani? Buse'den özür diledi diye haklı oldu yani. Bu mudur? Yani bu kadar saf düşünmeyin. Siz daha belki yaşınız olgun olmadığı için olayların ciddiyetini anlayamayabilirsiniz ama gerçekten böyle bir şey yok. Yani gelip özür dilemeyle çözülecek bir şey değil bu. Eğer sırf Öznur'a veya Juan'lara veya Cemre'ye gıcık vermek için kalkıp oraya haklı yazarsa arada ben de gidiyorum. Alihan da gidiyor, Korkut da gidiyor, Rüzgar, Samet, hepimiz gidiyoruz, anladınız mı? O zaman ben namussuzum. Bu mudur yani? Haklı olanın